Bazıları küçücük bir dünyada yaşıyoruz. Bizi burada bir var eden bu dünyada yaratmış olsaydı bu kadar uzayı yaratmasına gerek yoktu diyor. Be adam dön içine bak ya. Dön o içine bak bütün hayatın boyunca. İçindeki bu açlığı bir okusan her birimize ilahi vaadin sonsuz bir gelecekteki karşılığının aslında bir benzerinin yaratılarak ispat edildiğine tanık olacaksın. Cenab-ı Hak ben buna muktedirim diye alemi gözümüzün önüne sahne kılmış. Gökyüzü yerdekilerin sahnesidir. Başımızı kaldırıp bakıyoruz. Saymaya kalksak sayamayız. Her birimize oradan bir tane dünya, bir gezegen demek ya. Bir güneş sistemi verelim abi sana. Öyle bile olsa her birimize onar tane desek çok daha fazlası var. Sayabildiğimiz kadarıyla çok daha fazlası var. Her bir galaksi kümesi içerisinde bile milyarlarca yıldız var. Milyarlarca yıldız demek bir dünya gezegen demek. Dolayısıyla Hak Teala aslında bizim o büyük yolculuğumuzdaki, o düşünsel yolculuğumuzdaki mutluluk arayışımıza ve sonsuz gelecek arayışımıza karşılık düşecek bir ortam yaratmış. Bugün insanın galaksiler arası bir soya dönüşme arzusu boşuna değil. Ne diyor Elon Musk? Galaksiler arası insanlığı galaksiler arası bir soya dönüştüreceğim. Bir galaksiden diğer galaksiye sıçrayan. Ya benim ölüm gerçeğimi ortadan kaldırmadıktan sonra, benim yaşlanma gerçeğimi, benim hayatımı hep on yedisinde on sekizinde dipdiri tutmadıktan sonra, bana ham maddeyi yeni yeni gezegenlerde sağlasan ne olur? Oraya gidenlerim de ölecek bir süre sonra. Hani burada düşünün, bugünden itibaren gidebiliyor olsak. Ya şurada yani daha serin kanlı düşünebilmeye başlayacağız. Yani şurada kalmış tahminen ortalamaya bakarsam yirmi yılım. Bunu da gidip orada tüketeceğime hazır buraya aşinayım. Yani yolu var, yol şimdi orada yol da yapacaklar, gitmek zorunda. Köprü yapacaklar, havaalanı yapacaklar. İlk giden nesil bilmem kaç kez ölecek diyor. Kaç, ne kadar ölecek? Buradakiler de ölecek. Bir defa böyle bir şey ne kadar olacak, ne kadar olmayacak Allahu alem. Ama Cenab-ı Hak bunun çok üstünde bir şey söylüyor. Yani dünyada bile bu örüntüyü çözmemiş ve bu örüntüyü uzaya taşıyıp çözmemekte ısrar eden biz insanlara Hak Teala dedi ki وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ. Siz beni ne yerde aciz bırakabilirsiniz ne de gökte aciz bırakabilirsiniz. Sonsuzluğu kendiniz içinde bulunduğunuz ortamda sağlamaya kalkışıyorsunuz ki ortam da sizin değil. Sağlayamayacağınızı akledip görmeniz lazım. Şunu serin kanlı, rahatça, kasmadan yaşayın ve çıkın oradan gelin. O sonsuzluğu hazır paket olarak ben size vaat ediyorum zaten.
Onu ancak size ben sağlayabilirim. Sonsuz ham maddeye erişseniz de yeni yeni ürünleri sürekli tasarlamak, hazırlamak ve oluşturmak zorundasınız. Bunun peşinde koşmak bile sizin sizi yorar. Halbuki ben size yaratan kudretimle bir şeye ol deyince oldurtan, o nasıl oluyor ol deyince oldurtan? İçinde yaşadığın ortamdaki bütün var olan sistemler doğal dediğin ol denilerek oldurulmuş sistemler. Sen bunlara benzeterek bir şeyleri yapmaya çalışıyorsun yapay olarak. O zaman biz eğer örüntüyü çözer ve doğru okursak, Cenab-ı Hakk'ın bunu bir kere yapmaya muvaffak olduğunu gördük. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْاُولَى. İlk inşanıza tanık oldunuz. فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. Buradan öğüt almalısınız. Biz sizi ikinci inşada yaratacağız. İkinci inşamıza doğru hızla ilerliyoruz. Bu dünyadan hırsla daha fazlasının peşine kova, koşanlar da ilerliyor. Birazcık kenara çekilmiş olanlar da ilerliyor. Tükenmiş sendromluğuna, sendromu içerisine düşmüş, Allah'a inanmadığı gibi bu dünyanın da tadı tuzunun kalmadığını düşünüp yavaş yavaş intihar etmeyi düşünenler dahi sürecin sonuna doğru ilerliyor. Eğer yaradan bir kudretin bizi yarattığı gibi bize sonsuz bir gelecek vaat ettiği gerçeğini görüp buna tutunmaz isek, modern dünya bizi daha hızlı tüketip daha hızlı mutsuzluğa düşürecektir. Çünkü kadim dünyada mutluluklar arası geçişlerde onar santim onar santim geçişlerle insan oyalanıyordu. Yani aşağıdan yukarı doğru bir şey icat ediyor, onun ötesini icat ediyor, biraz daha geliştiriyor derken, ama şimdi o kadar hızlı tüketiyoruz ki üç sene önceki telefonunu birine hediye edecek olsanız, ya onu hiç kimse kullanmıyor ki, çocuğa versen, ya onun daha yani şöylesi çıktı, böylesi çıktı. Şu anki mutluluk geçişlerimizin arası daha hızlı ve tükenmişlik sendromuna düşme olasılığımız daha yüksek. Bunu istatistiksel olarak bak baktığınızda modern ülkelerde kişisel refahın daha yüksek olduğu ülkelerdeki intihar oranlarında görebilirsiniz. Daha yüksek intihar oranları var. Çünkü hayat birdenbire gözünde anlamsızlaşıyor. E daha gidecek yer kalmadı. Deneyeceğim ve bana heyecan verecek başka bir şey kalmadı. E bundan sonrası da bir şey yok. O zaman bu illüzyona bir son vereyim. Birdenbire film kopsun ve karanlığın içerisine gömüleyim diye intihara doğru gitmeye çalışan bir boşluk içerisinde. Bu yaratıcıyı var eden kudreti göz ardı edince mantıklı düşünen her insanın gelmesi gereken zorunlu sonuç. Hayat gerçekten bize, bize aradığımızı vaat etmiyor. Bunu bütün çıplaklığıyla görmemiz lazım.
Kafirleri olarak görmemiz lazım, müminleri olarak görmemiz lazım. Biz müminler kafirlerden farklı olarak Yaradan kudret akledip, Yaradan kudretin burada bulamadığımız o sonsuz geleceği bize ötede vaat ettiği gerçeğine uyanıyoruz. Bu Matrix'ten çıkmak gibi bir şey. Bu her akleden insanın başarabileceği bir şey. Ve aslında bu hayattaki düşe kalka yolculuğu da bunu yaşasın diye Cenab-ı Hakk'ın kendisine yaşattığı bir şey. Yani o iç sistemiyle uğraşıp durduğu istikameti bu.